Biri İspanyol, öbürü İtalyan, Madrid ve Roma adlı iki arkadaşın öyküsünü daha önce dinlemiştiniz. Madrid, Roma'nın oyununa gelmişti. İki dost o olaydan sonra ayrılmışlar. Her biri kendi yoluna gitmiş. Bir süre sonra iki kafadar yeniden karşılaşmışlar. Karınları çok açmış ve yalnızca ufacık bir tavukları varmış. Bu tavuğu paylaşırsak sen de ben de aç kalırız demiş Madrid. O nedenle bunu paylaşmayalım. Sadece birimiz yesin, hiç olmazsa ikimizden biri doysun. Peki ama kimin yiyeceğini nasıl belirleyeceğiz diye sormuş Roma. Evet, bu önemli. İstersen şöyle yapalım. Şimdi hemen yatıp uyuyalım. İkimiz de gördüğümüz rüyaları aklımızda tutalım. Hangimiz daha güzel rüya görmüşse tavuğu o yesin. Sonra yatıp uyumuşlar. Ama Madrid biraz sonra kalkmış. Tavuğu afiyetle yemiş ve tok karnına güzel bir uyku çekmiş. Sabah uyandıklarında önce Roma anlatmaya başlamış. Çok güzel bir rüya gördüm. Muhteşem bir sarayın taht salonunda oturuyordum. Elmasların, zümrütlerin süslediği bir tahtta oturduğuma göre herhalde büyük bir ülkenin kralı olmalıyım. Çevremde hizmetçiler dört dönüyorlar. Önüme bir sofra kuruldu ki yaşam boyu böylesiyle karşılaşacağımı hiç sanmıyorum. Her türlü yiyecek, yalnızca tatlarına bakacak olsan günlerini alır. Müzisyenler çalıyor, dansözler oynuyor. Peki sen ne gördün rüyanda? Ben de seni gördüm demiş Madrid. Ne kadar da ilginç. Tam anlattığın gibi bir kraldın. Büyük bir sofrada yemek yiyor, eğleniyordun. Ben de aklı olan oradan geri dönmez. Demek ki dostum artık hep orada kalacak diye uyandım ve o tavuğu tek başıma yedim. Sen orada birbirinden güzel yemekleri yerken ufacık bir tavuğun lafı mı olur, değil mi? Roma çok kızmış ama söyleyecek bir söz de bulamamış. Böylece ödeşmişler.